Simülasyon Türk'ten herkese merhaba. Bu videoda ücretli bir modu tanıtacağız. Scania yüz yirmi dört G üç yüz altmış beygirlik bir kamyon modu. Ee, yani ücretsiz değil, onu baştan söyleyelim. Zaten biraz da geç çekmemin nedeni bu. Yani biraz yani ücretsiz olsa doğal olarak hani serbestsiniz. İstediğiniz şekilde e, herhangi bir şey yok, herkes oynayabiliyor. Ama bu ücretli mod. Satın almak isterseniz zaten video açıklamasındaki kişiye ulaşabilirsiniz. Yapan kişi Soner Özdemir. E, mod güzel olmuş. Yani birkaç eksiği olsa da standart bir mod olmuş ve bir sürü modifikasyonu var. Ekranda bunları göreceksiniz. Yani bayağı böyle dımdızlak geliyor araç. Slotlara tıklayarak tek tek her şeyini takıyorsunuz. E, farklı seçenekler mevcut. Şu yazıyı falan da kaldırabilirsiniz. Fark etmiyor. E, Steel Megapack kabin aksesuarı desteği de var. Her şeyi takabiliyorsunuz. Ben böyle yaptım şimdilik. E, yani kokpiti falan iyi. Sesler de güzel e, olmuş. Plaka değişmiyor. World of Trucks profilindeki plaka gelmiyor. Egzoz animasyonu, yani bir animasyon modu var. Sabit olarak bu sürekli duman çıkartıyor. Bunu takabiliyorsunuz. Kasa değişebiliyor zaten. Hani tomruk veya normal e, domates, sebze, meyve kasası falan kutuları koyabiliyorsunuz. Biz böyle yaptık. Şu an çünkü ProMods Rusya'sına doğru gideceğiz. Orada şu an kırk K N'steyiz e, mesela. Buradan çıkıp e, belirlediğim güzergahta oynayacağız. Yani modun fiyatı otuz beş lira. Yani ben e, şey ücretsiz olması isterdim ama hani yapacak bir şey yok. Benim elimde olan bir şey değil. O yüzden e, boş boşuna hani saçma sapan şeyler yazmayın. Arkadaş bir çıkamadık ya. Burası güzel bir yer. Hani ProMods'un Rusya e, tarafları bölgesi. Bir de biliyorsunuz zaten harita paketinde de yeni çıkacak olan da Rusya'nın bir parçası olacak. Güzel görünüyor ya. Yani bu tarz araçları sevenlere bayağı iyi. Burası da büyükmüş. Buraya uçarak gelmişim sadece, böyle gidince biraz daha iyi oluyor.
Tomruk modelleri değişebilirmiş ya. Ee, daha iyi olabilirmiş. Biraz yapay duruyor. Lan neye vurduk ya? Kaldırma vurduk ya. Böyle bir şey yok. Az önce S F Software birkaç fotoğraf paylaştı Kron'la ilgili. Ee, Pavel Sobor vardı fotoğrafta da herhalde röportaj çekiliyor, bir video çekiliyor. O paylaşılacak yakında. Onu da söylemiş olalım. Zaten bir nokta otuz bir güncellemesini bekliyorsunuz. Sağdaki aynayı göremiyorum ya köpek yüzünden. Ya dışarıdan göstermek istiyorum da, e, yol çok virajlı. Hep dönemeç var. Hatta daha da kötü bir yer var buralarda. Dağ yolu var bir tane. Oraya gitmek isterdim de gidip çıkamayacağız filan. Sıkıntı olacak. Etkinliği de yapmadım hala. İki tane iş yaptım. Dün aldım bir tane. Ee, yine tamamlayamadan bıraktım. Çünkü ana haritada gitmek istemiyor insan. Böyle, e, yerlerde gitmek istiyor. Bir de zor ya biraz. Hani iki bin kilometre falan alman gerekiyor işleri. En az bin kilometre şu an almam gereken yerler. Hatta bin beş yüz falan çünkü, e, İsveç nereye, Fransa, İtalya nereye yani.
Şu an e, Norveç'ten çıkıyoruz. Şimdi Rusya'ya gireceğiz. Yani daha Rusya'da değildik yani, onu söyleyeyim. Sadece Rusya'ya doğru gidiyoruz. Bir de Cuma günü e, bu Rusya'daki, Estonya'daki, şey, Litvanya'daki yeni paketteki sınır kapılarıyla ilgili bir prefabrik görüntüleri paylaşıldı. Yani buna aynı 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 şeyler, aynı yer, aynen. Şimdi geldik. Benzer. Oradaki e, modelleri paylaştılar sınır kapılarındaki. Gerçek modelleri yapıyorlar sonuçta. Tarihi binalar falan, etraftaki şeyler de olacakmış. Sovyet döneminden kalma binalar. Aktif veya aktif olmayan. Onları da ekleyeceklermiş. Bir de şu var. Şimdi biz normalde Avrupa Birliği'nde olduğumuz için bütün ülkeler oyundaki bir sıkıntı olmuyor gümrükler sınırlarda. Ama Rusya'ya gelince geçe-, geçecekleri için e, doğal olarak sınır kapılarındaki o kurallar, denetimler falan değişiyor. Daha sıkı e, bir yönetim var orada. Yani Türkiye'ye bile mesela gelseler aynı şekilde olacak. Değişecek bazı şeyler. E, gerçi gümrük birliği falan var ama her neyse e, Rusya ile e, farklı şeyler olduğu için bir şeyler değişecek orada ama ne olacak, nasıl yapacaklar bilmiyoruz. Hatta oradaki tır kuyruklarına falan bahsedilmiş biraz. Ama bunu işte tabii oyuna koyduklarında biraz sıkıcı olabilir. Oyun akışkanlığını falan bozabilir demişler. E, haklılar yani, şimdi tamam güzel görünse de e, insan şimdi burada yarım saat falan beklemek istemez her zaman. E, ama bir şeyler deneyebilirler o tarz. E, yoğunluk mutlaka koyacaklardır, bir şeyler böyle çözeceklerdir. Böyle garip bir şeyler olabilir, yeni bir şeyler olabilir. Yani harita yine önemli ya. Şaka maka yine e, bir şeylerin değişeceği bir harita olacak. Finlandiya, yani Litvanya, Letonya, Estonya, Rusya'nın bir kısmı geliyor yani, boru değil.
Standla biraz daha uğraştım. Hani ön tarafta çıkabiliyor ayda. Ne oldu? Yere vurduk galiba. Aynen. Tampon falan vurdu herhalde. Çok mu alçak orası ya? Allah Allah. Her neyse, standın ön taraftaki şeyi sallanıyordu da ben sıkıyordum sıkıyordum hep yanlış yere sıkıyormuşum. Onu da düzelttim, artık sallanmıyor. Güzel oldu. Ee, video için yani hazırım. Ama yani gerekli bir şey değil ya. Kornası da böyleymiş. Bu da havalı korna. Ya bunun çekici versiyonları falan var. Bu ıı, normal kamyon versiyonu olmuş. Bak evet. Burada yollar biraz garip. Ee, bu paspaslar falan çarpıyor. Çamurluklar. Paspas nereden çıktı ya? Çamurluklar ee, çarptığı için model ya onlar. Animasyonu değil. Ya normalde de aslında sıkıntı olur ya. Çok alçak ya. Araç zaten kamyon gibi durmuyor. Spor kamyon diyelim. Ya krom plastik e, renkli seçenekte zaten var. Ben böyle yaptım. Jantlardaki o abları falan da kaldırabiliyorsunuz. Bütün şeyleri düşünmüş yani, güzel olmuş. O yüzden hani ücretli var çünkü çıkıyor bir sürü çocuk, çoluk çocuk şey yapıyorlar. Yarım yamalak şeyleri ücretsiz satmaya çalışıyorlar. Ya onlar zaten dikkat edilmemesi gereken şeyler de para ödediğinizde bir şeylerin düzgün olması gerekiyor. Direksiyon kamerasını kullanmıyorum çünkü arkamda duvar var. Duvarda yeşil perde var. Ee, kamera bu stand yüzünden biraz daha direksiyon aşağı inince, biraz daha uzaklaşınca masadan e, kamera görmüyor bu sefer, karanlıkta kalıyor. O yüzden yani yakın zamanda değiştireceğim tekrar. O zaman açarım. Hadi be kardeşim ya. Jantlar falan yanaklı yanaklı sız olabiliyor lastikler. Jantlar değişiyor zaten. Güzel duruyor yani, krom parlıyor.
İşte böyle. Ya şey yok. Replay sistemi olsa değil mi? Ee, oyunlarda olur ya, hani belli bir şeyi kay- oynarsın, kaydedersin, sonra farklı açılardan izlersin ama bu yarış oyunu değil sonuçta. Mesela bu da şimdi düşünecek olursak video çekenleri, fotoğraf çekenleri şart. Nereden geldi bilmiyorum ama yani öyle. E, replay sistemi olsa bir, bir anı kaydedeceksin oyun içerisinde. Ondan sonra farklı açılardan kamera düzenleyeceksin falan. E, klipleri hazırlayabileceksin daha güzel bir şekilde. Çünkü tutamıyorsun direksiyonu. Klavyede belki biraz daha kolay olabiliyor. Ya olmuyor olmuyor yani. Hiç alakası yok. Sıkıntı oluyor. Kamera içerideki, yani oyunun kamerası biraz değişik zaten biliyorsunuz, gör, fark ettiniz. Kokpitteki kamerayı F dörtten değiştirebiliyorsunuz ya, genişletebiliyorsunuz, koltuğu falan ayarlıyorsunuz. Onu daha da geriye çekip hani böyle serbest bir şey var, sınır var, sınırsız yapmış onu. Ortaya alabilirsiniz falan, köpeğin açısından oynayabilirsiniz ya da arka koltuktan, yataktan oynayabilirsiniz. Böyle açılar yaratabiliyorsunuz. Bu modlarda olabiliyor. Bağırtırıyoruz şu an aracı ya. E, duman simülasyonu olsa ee, bu egzoz dumanıyla alakalı onu da simüle etseler ki olmuyor işte, daha önce de konuştuk. Olsa feci şey gördük buradan. Spin Tires'ta deneyelim işte onu.
Güzel dağlı yollar falan oldu böyle. Virajlı dönemeçli. İyi oldu yani. Kamyona uydu yani bu yollar şu an. Bir de manzara falan da mükemmel zaten biliyorsunuz. Rötarder'ı çektim şu an. Çok güzel bağırıyor ya. Sesler hani değişik, güzel olmuş seslerin. Hani devir oranına göre sesler değişiyor gibi ya. Böyle farklı seslerin çıkması iyi olmuş yani. Ama tabii bir sürü modda var bu sesler. O yüzden ee, ya buna özel değil her şey.
Çamurlukların çıkarılması lazım ya. Çok sıkıntı oluyor. Aha, en sevdiğim yer. Burada yol bozuk. Sağdan geçmeniz gerekiyor. Yol bayağı bozuk. Yani çökmüş gibi böyle.
Vay be. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim. Ee, mod güzel olmuş. Yani biraz geç çektim ama yine e, şu anki yolda görmüşsünüzdür. Keyfime değecek yok diyebilirim aslında. Ee, video açıklamasında e, Soner Özdemir'in Facebook adresi var. Yani şey konu adresi falan var forumdaki. Oradan ulaşabilirsiniz. Satın almak isterseniz, ama tabii benim dileğim ücretsiz olması bu modun. Umarım bir gün paylaşılır ya da böyle kaliteli modlar artar. Yani güzel yani, böyle tarz modlar arıyorsunuz biliyorum. Ee, stabil bir mod yok ortalıkta ya da güncellenmesi gereken işte çıkıyor, bırakılıyor filan. Böyle modlar yok. Ee, ama yine yapılıyor ya. Yine ben hani güzel şeyler yapılıyor yani, onu söyleyelim. Araba modları da biliyorsunuz zaten çok güzel şeyler çıkıl-, çıkartılıyor ama onların yapabilecekleri şeyler sınırlı sonuçta. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.